Herkese merhaba.
İyi akşamlar arkadaşlar kanalımıza.
Hoş geldiniz.
Umarım iyisinizdir.
Bizler
Çok iyiyiz. Çok şükür.
çok şükür. Evet, bugün deneme videosu çekeceğiz.
Evet.
Bir önceki videoda aldığımız ve merak ettiğimiz ürünleri deneyelim dedik.
Benim maaşımla aldım.
<laughs> Mustafa'nın maaşıyla aldığımız dipnot.
<laughs> Evet.
Bakalım nasıllar ya, ben de bunları gördüm internetten, ben de merak ediyordum. Sizlerle birlikte tepkilerimizi de izleriz ha.
Hadi bakalım o zaman.
Aa,
Bu bir.
bu bir. Hop, kırılır.
Onu ben de merak ediyorum.
Bunu ben de merak ediyorum, evet. Ama en çok merak ettiğim bu. Ay.
Evet. Boş ver deyip kendi aldığı şey.
Bu da normal değil, değiş tokuş olmuş. Yani iki marka şeylerini değiştirmiş, şöyle söyleyeyim.
Tamam, reklam vermiyorum. İki marka birbirinin şeyini değiştirmiş arkadaşlar, öyle söyleyelim.
Evet, bu arada hiçbiri reklam değildir. Hepsini kendi, yani Mustafa'nın parasıyla aldık. Marka gözüktüğü için bunu söylemek zorundayız.
Bir reklam ben miyim yani?
<laughs> Evet, önce onunla mı? Bence onunla değil.
Merak ediyorum.
Bu belki kötüyse bunların tadını alamayız.
Ha.
Ben bunu merak ediyorum. Bu tarçınlı zencefilli kurabiyeymiş.
Bir de 300 grammış ha.
Hayatım.
Evet.
Aa, çok güzel kokuyor.
B A
Değil mi?
A ne gibi kokuyor? Bir tatlı olur ya arkadaşlar, öyle kokuyor gerçekten.
Aa,
Ha ha.
elmalı tart mı deniyor?
Ha, tart gibi kokuyor. Turtle mi tart mı?
Elmalı kurabiye mi ne yapılıyor ya? Adını unuttum. Onun gibi kokuyor.
Güzel kokuyor valla. Ve Pınar bunu yedi bitirdi. <laughs>
Ben çok beğendim, sen? Ağızda şey bırakmıyor. Kıtırtı.
Hem hafif hem güzel.
Bayağı da dolu.
Aa, vallahi.
Bayağı da dolu. Çok beğendim.
Tamam, tamam, tamam.
Bence bu çok güzelmiş. Çok güzel. Zencefil tadı gelmiyor.
Gerçek, evet, onu diyecektim ben de tam. Zencefil tadı gelmiyor. Tarçın tadı da yok böyle. Turta mı oluyor?
Turta aynı.
Ha, elmalı turta gibi.
Elmalı turta gibi.
<laughs> Elmalı turta gibi oldu gerçekten. Hı. Bunu merak ediyorum.
Ağzının tadı değişsin o yüzden.
Değişmesin. Değil mi arkadaşlar? Bunu da ben açıyorum. O zaman.
Şu resminden merak ettim sadece. New Yorkies.
Bunu da çok övüyorlar. Acaba bunu ısıtsak nasıl olur?
Bilmem, böleyim mi?
Hı hı.
Aa, iki püsküviti bir araya getirmişler.
Dolu.
Al, büyük olan sen ye.
Bunu belki ısıtabiliriz. Öyle de güzel olur.
Bilmem. <laughs> Tam tadını alamadım. Bir iki tane daha yiyeyim dercesine bir baktım.
Hı hı. Beğendim ama şey gibi. Bir tane markanın var ya.
İki markayı birleştirmişler işte gibi.
Yani çok abartıldığı kadar bir ekstrem bir şey yokmuş.
Ama hafif. Diğerleri kadar ağır değil mesela.
Aynen baymaz.
Evet.
Ama belki bunu ısıtan daha güzel olabilir.
Pınar içindeki o akışkan çikolatası şeyini istiyor arkadaşlar. Onun verdiği hazzı istiyor büyük ihtimalle.
Evet. Ben onu yiyeyim mi?
Ye ye. Ne yiyeyim ben? <laughs>
Hmm.
Ne? Bal tutan parmağını yalar. <laughs> Bunu kaldırıyorum. Yiyeceğim mi daha?
Hı hı. Hı hı.
Midem biraz dinlensin, öyle yiyeceğim diyor. Bunu sen açıyorsun, bunu ben açıyorum.
Ya onu ben açayım.
Hayır. Ay. Hadi. Ben açtım, sen aç onu.
Ağzımdaki bitmedi ki.
Evet arkadaşlar, sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Pınar'ın ağzındaki lokması hala bitmediği için şu an Pınar'ı bekliyoruz. Su bile içmiyor mesela bitmesi için. Düşünüyor hala acaba bu ne diyor diye. Şöyle dikine koyalım ama.
Hmm.
Ben yemeyeceğim onu. Şey yapar, rahatsız eder.
Bunu deneyelim o zaman.
Tamam. Çok ısrar etti <laughs> o yüzden. İsterseniz bunların fiyatlarını da paylaşabiliriz arkadaşlar.
Evet, ben bunu çok merak ediyorum. Yani üstünde hep yabancı yazıyor. Ne olduğunu da anlam veremedik. Kurabiye mi?
Yok. Şey, üzüm gibi bir şey herhalde.
Aa evet.
Şöyle.
İki paket var.
Ne paketi var?
İki model var yani.
Ha, bir çilekli bir de böğürtlenli. Böğürtlen benim.
Ben önce çilekliyi açayım. İkisini de deneyeceğiz.
Böğürtlen ve nane.
Ay. Bu kuru üzüm.
Ha, işte çilekli kuru üzüm herhalde.
O nasıl bir şey oluyor ki?
Böğürtlenli bu da.
Mentollü duman gibi yani. Anladın? Böğürtlen de güzelmiş ama. Böğürtlen de çok güzelmiş valla.
Tamam.
Ha? Oo, ne kadar güzel.
Bence beni kandırıyorsun.
Hayır. Yok ya.
Ya deneyeyim?
Çok güzel arkadaşlar. Al.
Bu arada ben çilekli de bir fark göremedim.
Kokusu.
Kokusunu sindirmişler.
Psikoloji böyle bir şey demek ki.
Hayır, gerçekten çok güzel. Bu çilekliye göre bu daha güzel. Ben bunu daha çok beğendim çilekliye göre. Değil mi? Çilekli daha...
Çilekli biraz daha hafif böyle. Şurup gibi sanki.
Ama ben bununla çok hayal kırıklığına uğradım.
Niye?
Bunu beklemiyordum.
Demek ki neymiş, bilmediğin şeyleri almayacaksın. Ben almıyordum normalde arkadaşlar. Pınar dedi. Neyse hadi dedi, alalım, çok ısrar ettin dedi. Bir kere sordum oysa ki.
Böğürtlenlisi daha güzel. Ben çileklisi o kadar güzel değil.
Oy.
Bak çilekliden daha fazla koymuşlar içine.
3. 3.
4'e 3 koymuşlar.
Yok. Yok.
He.
Pınar'ın her zaman matematiği arkadaşlar 1'dir. 0-1 yani.
Şu an tam hayal kırıklığı yaşadım.
Şöyle koyalım bunları da.
Ben bunları daha böyle şey bekledim.
Evet. Ha, finale var. Bunu sen denersin. Ben yemeyeceğim bunu.
Benim de onun yiyesim yok ama deneyelim.
Yani aynı şey. Ben bilmiyorum.
Ben bunu merak ettim.
Pınar bunu denerken ben de son bombayı almaya gidiyorum. Son bomba ben bile tahmin edemem. O yüzden sizden tahmin beklemiyorum arkadaşlar.
Aa, bir kokla.
Aa, cipsi gibi kokuyor.
Hayır.
Alıp geliyorum hemen. Siz Pınar'la...
Bunda
Heh.
taco baharatı varmış.
Taco. Taco, taco.
Burada iki marka cipslerini karıştırmış. Yani modellerine baharatlarını karıştırmışlar, öyle söyleyeyim. Bir tane üçgen cips var ya. Onun baharatını buna koymuşlar. Bunun baharatını ona koymuşlar.
Evet. O geliyor. Evet arkadaşlar, şöyle kasayla size. Hı. İşte o yüzden diyorum her merak ettiğini alma.
Ya hayır, tadı çok güzel. Evet.
Sizce bu ne? Hadi gelin beraber bakalım.
Tadı çok güzel. Ama her şeyin baharatı kendine yakışıyor. Biz onu öyle bilmişiz.
Tamam.
Şimdi diyeceksiniz ki o da ne? Bunu şöyle çöplerimi toplayabilirim. Pis peçeteni atabilirim bunu. Hı. Tamam. Ver ver burada çöp şeyim olsun ver. Daha çıkacak yine.
Bir tanesini açalım bence.
Bir tanesini mi? Sen seç.
Evet.
İkisi de aynı.
Hayır. Birini açalım.
<laughs> Tamam, bunu açalım.
Aa, çok güzel kokuyor.
Bir portakal kokuyor.
Bu portakal kabuğu içinde dondurma. Neyliymiş? Of, kokusunu aldın mı?
Vallahi tazecik portakal kokuyor arkadaşlar. Bakın inanmıyorsanız Allah için bakın bakın. Oruçluysanız koklamayın ama biz orucumuzu açtık filan, ondan sonra bu videoyu çekiyoruz. Onu da söyle. Koklayın bir. Kokladınız mı? Üf, mis.
Görünüş olarak da çok güzel duruyor.
Vallahi kokusu yeter. Sen kabuğunu ye, ben içini yiyeyim.
Oldu canım.
Evet arkadaşlar, bir insanın fakir olup olmadığını nerede anlarsınız?
Kabuğunu yemeye kalkma da. Ya ama dondurmanın tadına bakıyorsun, bakma.
Ne yapacağım aşkım? O buraya koyacağım, o bana bakacak, ben ona bakacağım.
Hayır, bundan bakalım.
Bak kaşın orada.
Ha.
Ben fakirliğimi ilan ediyorum şu anda. Kolumu bırak.
Ay.
<laughs> Kız elimi <laughs> al, kendi elini al.
Ha, al.
Tamam al sen.
Sen de kalsın. Dondurmasında da portakal kokuyor.
Yani portakalın içinde olduğu için olabilir mi <laughs> acaba?
<laughs> Bu videodan sonra deneme videoları çekemeyeceğim aklıma geldi.
Arkadaşlar içi de oyuk, içi de dondurma bunun komple.
Portakallı dondurma.
Aa! Ananasın içine portakallı dondurma yapmışlar.
Hayır, ben sade sandım.
Hı. O hakikaten ha. Acaba suyundan falan mı koydular?
Hiç ömrüm boyunca portakallı dondurma yedin mi?
Yedi.
Nerede şimdi?
Burada. <laughs>
Hayır, dışarıda. Dışarıda ben hiç portakallı dondurma görmedim. O yüzden bu kadar şaşırdım.
He. Portakal suyundan yapıyorlarmış arkadaşlar. İşte ben ya. Okumadan bile bilebiliyorum. Sen bunu yersin. Oh, içimize vallahi bir ferahladı bir ferahladı.
Sıralayayım mı?
Ne?
Denediklerimize. 1 dondurma. 2 bu. 3 bu.
Evet. 4 o.
4, 5.
5 bu. Bir tane daha dondurma vardı arkadaşlar da ondan, o geldiği gibi bitmiş. Onu alamadık.
Bu da gerçi geldiği gibi bitiyormuş.
Özel. Ha, bunu da yeni gelmiş. Kız da şaşırdı hatta. Kıza sorduk. Aa dedi, o daha bitmedi. <laughs> Geldiği gibi bitiyor normalde dedi. Ama biraz pahalı. Onu da söyleyeyim. Eğer fiyat bilgisi isterseniz paylaşırız. Nereden aldığımızı da sorarsanız belki bilenler biliyordur. Bilmeyenler için.
Bu her yerde yok.
Evet, güzel, hafif yani. İki tane var zaten. İki kişi için bence ideal.
Ben çok beğendim ha.
Her markette yok diyebiliyorum. Yok da zaten. Bir tane daha alacağım var. Onu da alırsam eğer onun da videosunu çekeriz. Ya Instagram'a ya YouTube'a. Onu da paylaşırız sizinle. Gözümü dalıyor. Çok sessiz konuşuyoruz. Eğer nereden aldığımızı, kaç paraya aldığımızı da sorarsanız yorumlarda onların da bilgisini veririz. Eğer ki ne. Ama o diğer dondurmayı da alacağım mutlaka, onu da denemek istiyorum. Al aşkım sen ye.
Evet. Ama tıkandım ben de.
Ne tıkandın aşkım, dibi geldi zaten.
İftarı yeni ettik ya.
Olsun, tam için ferahlar işte.
Senin de sıralaman benim gibi mi?
1, 2, 3, 4.
3, 4, 5.
Yani bu 5.
<laughs> Sen bunu denemedin ki nasıl 4 oluyor?
Ama bir şey tahmin edebiliyorum.
<laughs>
Ha. O bundan daha iyidir. O yüzden.
Evet.
O ondan daha iyidir. O yüzden arkadaşlar 4'ü ona koydum. Ya da buna koyayım, 5'i ona koyayım. Bir şey fark etmez yani.
Ya bu yenmeyecek gibi değil.
O çocuklar için gibi.
Yenir. Sağlıklı. Gerçi o kuru üzüm de sağlıklı.
Yani sağlıklıdır ya ama işte organikleri var bunların arkadaşlar. Büyük ihtimalle onların gibi. Gösterdim ya sana da. Dedi onlar organik çocuklar için filan. Bu da büyük ihtimalle onun gibi bir şeydir.
Ama sadece şunu sormak istiyorum. Ne gerek vardı?
Ya kuru üzüm bak aromalı diyor.
Aa, ben onu okusaydım almazdım.
Çilek aromalı çekirdeksiz kuru üzüm, böğürtlen aromalı çekirdeksiz kuru üzüm arkadaşlar. Pınar çünkü böyle bir yere gittik ki insanlar böyle şey tıklım tıklım biraz da iftar saati yaklaşıyor falan filan. Dedik hani çekmeyelim edelim falan. Aldığımızı bırakıyoruz. Benim bıraktığım Pınar alıyor. Pınar'ın bıraktığını ben bakmıyorum zaten daha hani alacaksa alır diye. Ama ben ne bıraktıysam aldı. <laughs>
Ama keşke onu almasaymışım.
<clears throat> Yani. <clears throat> Evet arkadaşlar biz Yemeğe <laughs> devam edelim. Bize afiyet olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Dedik bunu da bir tadım testi videosu yapalım dedik. Hayatınızda hiç hani portakal dondurma ben hiç görmedim.
Ben de görmedim.
Yanlış anlaşılmak istemiyorum. Böyle konuşayım. Ben hiç hayatımda böyle portakallı dondurma görmedim.
Yemedim ben.
Siz gördünüz mü? Yediniz mi? Tabii ki de.
Yani ben ilk defa yiyorum portakal dondurma.
Evet, ben de. Umarım...
Ama çok yakıştırdım.
Dur, hışırdatma. Benim de hışırtılara bir karşı şeyim olmaya başladı son zamanlarda.
Çok. Çok yakıştırdım.
Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Like atıp abone olup kanalımıza destek olursanız çok seviniriz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, kendinize iyi bakın diyorum. <laughs> Habire tıkınma derdinde.
<laughs> Destek kullanırsanız
Habire tıkınma derdinde. Destek olarsanız arkadaşlar Pınar'ı da mutlu edersiniz.
çok mutlu edersiniz. Kendinize dikkat edin.
Hoşça kalın, görüşmek üzere. Bay bay.